Herkese merhaba dostlar. Airdrop'umuza geçmeden Bitay airdrop'una katılmayanlar katılsın. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. 400 TL dağıtım yapacağım. TC kimlik numaranla KYC'ni tamamla. Airdrop'a katıl. Dostlar, Mine Alpha mining yaptırarak coin dağıtıyor. Ve şu an için bu coin'imiz listeli. Borsaya git dediğimiz zaman bu bölümden giriş yapıp bakabilirsiniz. Şu an için anlık fiyatı 0.57 cent. Dostlar ve burada kutu aç diyor. Kutu aç bölümüne 30 dakikada bir giriş yaparak ekstra alpha coin kazanıyorsunuz. Şu şekilde size de göstereyim. Açılsın. Bakınız şu an için anlık fiyatı 0.57 cent. Listeli bir coin. Yapmakta fayda var. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.